Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte son günlerde Roblox'ta popülerliği vuran bir oyun ile karşınızdayım. Evet, görüyorsunuz oyun bu. Bu arada şunu kapatalım. Arkadaşlar, oyun Wacky Wizards. Evet, oyun bu. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Bu ne ya? Çilli mi? Allah Allah. Neyse. Arkadaşlar görüyorsunuz. Burada bir kazanımız var. Ve yanında da bir sürü eşyalar var. Mükemmel bir oyuna benziyor. Ve şimdi biz oynayacağız. Evet arkadaşlar, oynayacağım. Ee, nerede bu? Toynaklar falan. Oyuna daha yeni girdim bu arada. Oyunu birazcık anlamam gerek. Ha, bu arada bu başkasının yeriymiş. Ben neden kendi yerimde değilim? Allah abi ya. Abi ya ben ne yapmışım? Neyse. Ve arkadaşlar bu bizim yerimiz. Görüyorsunuz gerçekten. İlk başta şunu atalım mesela. on tane atacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz ve on. Evet, <laughs> neyse arkadaşlar. Neyse. Görüyorsunuz. Ee, hemen Spam Potion. Speed Potion galiba. Evet. Uçmak istiyorum. Evet arkadaşlar. Oyunun mantığı böyle. İksir yapıyorsunuz. Ve bam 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 yani arkadaşlar. İksirle dalıyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Hmm. on bir. Hop, on bir tane oldu. Değil mi? Yok, olmamış. Neyse. dokuz. Arkadaşlar anlayamadım ben bu işi. Ee, drain. Tamam, drain'e siliyor galiba. Selam. Selam Umut abi diyor. Selam. Selam, videoda izleyeceğim. Ben neden bunu açtım? Neyse neyse. Selam. Selam video. Video. Evet, videoyu selam diyor. Görüyorsunuz. Şimdi gelelim mükemmel işlere. Hmm, dev kulağına at. Hmm, bir de bunu at. Melek kanadını. Bakalım neye dönüşeceğiz. Yine Iron Potion mı? İçelim. Oha, <laughs> bu ne? Bu ne? Kola baksanıza arkadaşlar. Ne oldu bu ne? Bu ne ya? Kollara bakın. Küçüldüm ve kola <laughs> ben çok kaslıyım. Görüyorsunuz buradan da. Reset player diyebiliyoruz. Görüyoruz. Mükemmel gerçekten. Ben neden? Burası benim değil mi?
Hemen şimdi dev kulağı koyalım. Dev kulağı, beyin, sandviç ve de şu toynaktan koyalım. Bakalım ne oluyor. Allah Allah. İçelim. Yine aynı şey. Aa, ne oluyor bana? Ne oluyor? Büyük büyük küçülüyorum. Küçülüyorum. Help me. Help me. Bu ne ya? Evet, sıradaki iksirimiz neymiş? Video mu? Evet. Evet. Evet, video. <laughs> Evet. Hemen şunu içelim. Hop. Bakalım bu neymiş? Anam, kola bak. Kola bak. Ee, ne oluyor bana? Neden ben büyük büyük, büyük küçülüyorum? <laughs> Ay ya. Aa, büyük küçülüyorum. Evet, bana bir potion verdiler. Hemen içelim bakalım ne olacak. Ben neden içemiyorum? Ha, drink potion. Ana! <laughs> Sen oldun. <laughs> Ay, kendini koydu, sen oldun ya. Baksanıza arkadaşlar. <laughs> Şuna bakın ya. Evet, görüyorsunuz burada. <laughs> Çok iyi değil mi? Çok iyi. <laughs> Mükemmel. Çok iyi ya. <laughs> Ben bu karaktere takılacağım ha. Bayağı iyiymiş karaktere. Baksanıza şuna. Neyse arkadaşlar, hemen reset player. Reset player yapsak mı? Yapalım ya şu an. Karakter iyiymiş bu arada. <laughs> Bayağı Robux'ludur bu, pahalıdır. Hop, reset player. Evet. Hemen. Galiba Peri'yi de küçülüyoruz. Anladığıma göre. Bu arada şunu da hemen resetleyelim. Peri atalım bir tane. Atalım Peri. Attım. Attım. Attım yine. İkide bir atıp duruyorum. Ee, toplam kaç tane attık? Dört tane yeter bence. Teeny potion. İçtim. Küçücük oluyorum. Anam, çok küçük oldum. Şuna baksanıza. Şimdi burada kavrulalım. <laughs> Şuna bakın ya. Evet, içinde ee, küçük potion dedi, silmedim ya. O var değil mi? iki, bir. Tamam. Şimdi kendim var. Ha, alayım şunu bakayım. Bu neymiş? Drink potion diyelim. <laughs> Baksanıza şuna. Yenilmez kedi, sana dönüştüm. Görüyorsunuz. Reset player yapalım. Hmm. Peki kendimi zombi yapabilir miyim? Brain ekledikten sonra spawn potion diyelim.
Şöyle bir içelim şunu. Şuna bak. <laughs> Şuna baksanız arkadaşlar. <laughs> Kafam ters. Kafam ters oldu. İnanılmaz. Kafamı ters yaptım. <laughs> Tepe taklak yürüyorum şu an. Aynen aynen aynen. Evet, burada bir kayıp balık Nemo gördük. Hemen şunu alalım. Ee, rastgele olarak buradan buldum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Vallahi nasıl rastladım bilmiyorum. Gizli bir yer var diye düşündüm. Varmış gerçekten. Ee, kayıp balık Nemo'yu e, uçalım şuradan. Hop hop hop. Mis gibi, tamam. Şimdi kendi yerimize bunu götürelim. Ve şimdi balık olacağız. Evet. Şuna bir drain yapalım. Kapattık. Ve kayıp balık Nemo. Bakalım ne olacağız. İçelim. Aa, çok güzel. Bu ne? Aa, ama ben yüzemiyorum. Ee, ne oldu bana? <laughs> Ya bana ne oldu ya? Eh, tamam, kalkabilirim. Eh, kalktım. Güzel. Ee, bir daha deneyelim. Son kez. Hı? Ne oluyor? What? Sen de nesin böyle? Allah Allah ya. Ee, make a potion cannon. Ha, potion yapıp kanona atıyor. Tamam. Boss'u da görmüş oluruz. Ben reset çektim. Gel kalk ayağa kalk. Tamam. Şimdi balığı ne yapayım? Ne yapayım? Ee, drain yap. Ben ne yapacağım şimdi sana? Hmm, kendimi küçülteyim şimdi. Bir, iki, üç, dört. Şu an canını yiyorlar onun. Spam potion. İç bakayım şunu. İç ve küçül. Güzel. Gir içine kazanın. Yan bakayım. Mükemmel. İçinde ben varım şimdi. üç, iki, bir. Fairy'yi de attık. Tamam, şimdi e, kendi potion'umuzu spam potion yapıp bakalım devi mister Rich'i kendime dönüştürebilecek miyim? Gel. Nerede mister Rich? mister Rich nerede? Heh. Kendime dönüştüremedim ya. <laughs> Neyse. Görüyorsunuz. mister Rich'i şu an yakıyorlar. Cayır cayır yanıyor. Yazık ya. Arkadaşlar mister Rich ölüyor. Görüyorsunuz. I am finished dedi ve geberdi. Aa, bir tane göz var burada. Anam göz var. Alalım şu gözü. Ne yapacağız biz şimdi? Ee, burada boşluk var. Ben nasıl geçeceğim buradan? Ben buradan... Aa, geçiliyormuş. Tamam. Geldim. Evet, geldim.
He. Thanks you. Hmm, Allah Allah, ne dedi anlayamadım. Neyse. Aa, Robux verdi bana. Robux kartı verdi. Bu neymiş? Götürelim Robux kartını bakalım. Ve aa, Robux kartımız oldu. Çok iyiymiş. Çok iyi. Bakalım ne işe yarıyormuş. İlk başta e, reset player diyelim. Drain diyelim. E, alamıyorum. Ha, Robux bir kere mi kullanabiliyoruz? Yok, bir kere değil galiba. Kaç kez kullanabiliyoruz acaba ya? Bence bu paralı, paralı bir şey. Hem şimdi Robux kartını şuraya atalım. Evet, attık şimdi Robux kartını. Şimdi neye tıklayalım? Ee, ee, arkadaşlar hiçbir şey. Ne yapacağım ben şimdi? Ee, bu neymiş? Pool noodle, Giraffe food, brain, beyin. Koydum beyni. Oo, bu ne ya? Allah Allah. Alalım bakayım. İçelim bakalım ne olmuş. E, ooo, <laughs> şuna bakın. Şu havalılığa bakın. Vay be vay, çok iyiymiş bu. Beğendim beğendim. Bir kere daha alalım. Hmm. Oyundan çıkınca gidiyor galiba. Map not it. Neyse neyse. Ee, şunu bir çıkartalım. Drain diyelim. Hemen şunun içine koyalım. Robux'u koyduk. Dev kulağı koyalım. Ne olacak? <laughs> Çok merak ediyorum şu an. İç bakayım. What? Kafam büyüdü. No. Baksanıza, ha, göz aldı. Göz aldı, kaçıyor. Hmm, drain diyelim. Dev kulağı direkt koyarsak ne oluyormuş? Kafamı yine benim kafa büyüyecek ama Giant Potion diyor. Büyüyelim bakalım. O bu sefer kafa küçüldü, şey büyüdü. Heh, tamam. Güzel güzel hale geldik. Hmm, şimdi ne yapalım? Şunu hemen drain diyelim. Güzel bir Robux'umuzu koyalım. Bir de balık koyacağız. Bakalım ne olacak. Oo, bir potion oluyor. İçelim bakalım. What? What? Bu ne? <laughs> Ya şuna bakın, yengece dönüştü. <laughs> Şuna bakın. Ne yap ne katmıştık biz ki bunu? Ya Robux kartı ve balıkla ben neden yengeç? Aha, çok iyi. Çok iyi, çok havalı. Çok güzel duruyor. Hı. Fun potion. Aldım elime. Şuraya bırakayım. Nereye? Şuraya bırakayım, belki birileri içer.
Evet. Şimdi bakalım bakalım. Başka neler varmış. Drain diyelim, reset yapalım ya. <laughs> Bu nasıl bir şey? Robux kartımızı alalım. Koyalım. Ve çürümüş sandviç koyalım. Evet, spam potion. Oo, bu neymiş? Ana, ben fakir oldum. <laughs> Biraz korktum. Lütfen bana para verin. <laughs> Görüyorsunuz. Hmm, o zaman reset player yapalım. Ve de şuradan drain'e tıklayalım. Hmm, ne yapabiliriz? Tekrardan Robux kartımızı alalım. Koyduk mu? Robux'u koyamamışız. Sadece Robux koyalım. Robux, Spam Potion, Robux Potion. Elimize ne olacak? Elimize Robux mu gelecek? Anam! Şu Robux'a bakın. Zenginiz arkadaşlar. Evet, Robux doluyuz. Tamam. Ee, peki şuraya bir tane daha Robux. He, bir tane daha Robux. Ha, içeyim. Bakalım bakalım neymiş bu. İçtim. Oo, bu da ne böyle? Oo, çok iyiymiş. Baksanıza. Aa, dövüş yapabiliyorum. Ho ho ho. Vay be, güzelmiş. Teşekkür ederim gerçekten. Uhu, güzelim bakalım. Arkadaşlar topal kaldım baksanıza. <laughs> Topal oldum. Bir ayağım gitti, evet. Hmm, nereye bırakayım? Şuraya da bırakayım şunu. Drop item yapayım. Evet. Anam bu ne? Aa, yedi yüz elli taşa bunu böyle şeyler varmış. Oo, taşa satılıyormuş. Zeus sakalı. Bu neymiş? Uf, bayağı pahalı. Robux şeyini şimdi biz sahip mi olduk? Artık Robux şeyimiz var mı bizim? Neyse. Şu an hiçbir şey anlayamadım ama drain yapalım. Ee, arkadaşlar son olarak da son olarak da diğer şeylerin de yerini açmamı istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ee, ne koyalım? Evet. Tahmin ettiğiniz şey. Pool. Bir şey bir şey işte. Ya da tahmin etmediğiniz şey. Fark etmez. Aa, bir şey olmuyormuş. Lovely Robux. Ee, anam. Anam. Bana ne oldu böyle? Erkekle diyor. Tamamdır. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videolar için like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Haydi hoşçakalın. Görüşürüz. Son kez de kendimizi şöyle bir reset player yapalım. Kendimizi bir e, <laughs> zengine dönüştürelim. Brain ve Robux. Robux.
E, Robux koymayı unuttum. Aa, şunu almam gerek. Aa, ne oldu drop item. Heh, zombi potion. Çok çok iyi bakın. Haydi hoşça kalın. Görüşürüz. Bye bye. Bye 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 bye. Punching potion. Cool. Dövüşerek bitireceğim. Gel buraya. Gel. <laughs>